Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize hamdolsun, Peygamber Efendimiz'e, al ve ashabına, alimlerimize, şehitlerimize, gazilerimize salat ve selam olsun. Bizleri izleyen kardeşlerimize selam olsun. Evet, ailemizle nasıl vakit geçiriyoruz? Ailemizle sosyal faaliyetlere vakit kalıyor mu? Sosyal faaliyetleri nasıl yapalım? Neler yapalım? Bugün kısa videomuzda bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Aslında hayatta mutluluğu en çok ailemizleyken yaşarız. Ve bunun kıymetini en çok onlardan uzak kaldığımızda anlarız. Bir ay, bir buçuk ay gibi onlardan uzak kaldığımız zamanlarda onları özler, onlarla birlikte geçireceğimiz zamanların hayalini kurarız. Ya da onlarla geçirdiğimiz güzel günler, güzel saatler aklımızdan hiç çıkmaz. Peki ailemizle uzun süre birlikte kaldığımız zaman onların hatırını sormak, onlarla sosyal faaliyet yapmak, onlarla güzel vakit geçirmek aklımızdan geçmiyor mu? Geçmeli. Neler yapabiliriz? İşte bu videomuzda kısa kısa bunlardan bahsedebiliriz. Aslında yaşadığımız şehrin tarihi, kültürel zenginliklerle dolu yerlerini ziyaretten başlayabiliriz. Örneğin tarihi camiler, han, hamam, kervansaray, türbe ve birçok Osmanlı, Selçuklu eserlerini birlikte ziyaret ederek oradan değer kazanabiliriz. Zaman zaman birlikte yemeğe çıkarak özellikle eşimizin evde yorulduğunu hissettirerek ona bir ikramda bulunarak güzel vakit geçirebiliriz. Zaman zaman sabah erken saatlerde çıkarak bir piknik organize edip sessizlikte sadece ailenin sesi olmayı hedefleyebiliriz. Yine sosyal faaliyetler deyince sadece gezmek, tozmak değil, ev içerisinde de etkili işler yapılabilir. Ne bileyim, uygun bulduğumuz, aileye uygun olan güzel bir filmi baştan sona birlikte izleyip hatta filmi yorumlamak bize birçok şey kazandıracaktır. Yani ev içerisinde yapılacak faaliyetler de var. Bazen akıl zeka oyunlarını ailece oynayarak onlarla hoş bir zaman geçirebiliriz. Yine en çok okumamız gereken kitabımızı, Kur'an-ı Kerim'i ailemizle birlikte okuyabiliriz. Örneğin Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası Kur'an-ı Kerim'de en güzel kıssa olarak adlandırılır. Ahsenül Kasas der Rabbimiz. Bu en güzel kıssayı okurken ailenin fertleri olayla ilgili yorumlar yapabilirler. Hazreti Yusuf'un yaşadıkları, Hazreti Yakup'un yaşadıkları, zindan hatıraları, arkasından Hazreti Yusuf'un Mısır'a melik olması, bunlar çocuklarımız ve ailemiz tarafından nasıl yorumlanacak? En önemlisi de bu kıssadan bize neler çıkacak? Aslında Sosyal faaliyetler bugün gençleri yetiştirmede bence en önemli etkendir. Bugün çocuklarımıza gelin bir sohbet yapalım ya da gelin bir kitap okuyalım demek yerine, ki dediğimizde çoğunda hoşlanmıyorlar, ne yapabiliriz? Bir faaliyet yapacağız. Gelin şu okuduğumuz metinden en çok kim sonuç çıkaracak? Kim bunu daha iyi anlamış? Gelin birlikte yarışalım dediğiniz zaman bir faaliyet oluyor ve bu faaliyet içerisinde çocuklarımız, hanımımız, eşimiz, dostumuz da kazanmış oluyor. Yine sosyal faaliyetler içerisinde zaman zaman spor müsabakalarına katılma ya da izleme şekliyle de yapabiliriz. Bugün aslında çocuklarımızı küçük yaşlardan itibaren sporla uğraştırabiliriz. Okçuluk, binicilik, güreş, halter, atletizm gibi birçok etkinlik alanında çocuklarımız bulunabilirler. Spor, gençlerin enerjisini attıkları veya enerji toplayıp eve geldikleri bir faaliyet olabilir onlar için. Yine müzik aletleri ya da ses sanatçılığı. Günümüzde sadece ve sadece pop, caz, rock, rap, hip hop gibi tarzlar değil, aynı zamanda çocuklarımızın Türk sanat müziği, Türk halk müziği, Türk tasavvuf müziği, ezgi, marş, ilahi söyleyebileceklerini ya da ney üfleyebileceklerini, bir org çalabileceklerini, bağlama çalabileceklerini, dinimizin el verdiği şekilde, caiz olduğu şekilde bunları kullanabileceklerini unutmayalım. Bunları yaparken çocuğumuzun hem manevi dünyasında yeni ufuklar açılacağını, ruhi olarak daha bir inceliğe kavuşacağını da unutmayalım. Hani diyorlar ya, sanatçı ruhu. Sözüm ona, sanatçı olamayanlardan ruh kazanmak yerine kendi ruhumuzu, dinamiklerimizi harekete geçirerek sanatçı ruhunu oluşturmanın yoluna koyulabiliriz. Evet, ailemizle neler yapabiliriz? Bunun üzerine herkes kendi ailesinin sosyal, ekonomik ve manevi konumuna göre faaliyetler düzenleyebilir. Ama tarihi kültürel geziler, piknikler, sanat ve spor faaliyetleri ana başlığı altında sizler de kendinizin yapacaklarını planlayabilir, programlayabilirsiniz. İyi eğlenceler.